Evet değerli hemşehrilerimiz, bugün yine bir iş yeri açılışındayız. Yalçın Bey'in, hemşehrimizin Galericiler sitesinde aslında ihtiyaçtı. Uzun süredir de bu büyük bir ihtiyaçtı. Bir ekspertiz merkezi açtı kendisi. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Bol ve bereketli kazançlar diliyorum kendisine.
Amin.
Şimdi bu şekilde bu ekspertiz bürosunu açtığı zaman hem alıcı hem satıcı bir zan altında kalmaktan kurtulacaklar.
Evet.
Değil mi hacım?
Büyük bir eksiklik.
Yani bu büyük bir eksiklikti. Allah bol kazançlar nasip etsin diyorum.
Amin. Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler diliyorum kendisine.
Allah razı olsun. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbena fir lena verhamna ente mevlana fensurna ala kavmi kafirin. Ya Rabbel Alemin, açmış olduğumuz bu iş yerimizi mübarek eyle, hayırlara vesile eyle, hayırlı kazançlar nasip eyle, ticaretini lentebur eyle, kazadan belalardan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Cümlemizi ya Rabbi rızkımızı taksim eyle, daim eyle ya Rabbi. Açlıktan, kıtlıktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Rızkımız eğer semadansa yeryüzüne indir. Ya Rabbi yerin altındaysa yeryüzünden çıkar. Uzaksa yakınlaştır bize ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şu açmış olduğumuz müessesemizi daima memleketimize, beldemize, milletimize hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Onlara bereketli eyle. Çoluk çocuğuna bereketli eyle. Onları da bizleri de her türlü afat-ı semavi, afat-ı erdlardan muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. Ya İlahel Alemin, açacağımız şu müessesemizi ya Rabbi sen hayırlı ticaretlerle akıbetini hayır eyle ya Rabbi. Kazançlarını bol eyle ya Rabbi. Hayırda yaraşabilmeyi nasip eyle ya Rabbil Alemin. Hayırlı yerlerde harcayabilmeyi bizlere de onlara da nasip eyle ya Rabbil Alemin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Hayırlı etsin. Bismillah.
İlimiz Otogalericiler sitesinde bir iş yerimiz açıldı. OtoEkspertiz. Yalçın esnafımız oto ekspertizimizi açtı. Bu çok önemli bir iş yeriydi. Hem otogalerici esnaflarımız için hem şehirdeki vatandaşlarımız için sağa sola gitmeden direktmen otogalerici sitesinde aldığı aracı hemen yan başındaki ekspertizde kontrolünü yapıp gönül rahatlığıyla aracına binecektir inşallah. Bu nedenle Yalçın kardeşimizin iş yerini kendisine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.